Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Kasım 2023. Geçen salı güzel bir yağmur yağdı Denizli tarafına, Deniz Ovası tarafına. Ben de çıkayım bir dolaşayım bir bakayım dedim. Çıntar yani kanlıca mantarı yenilemiş mi? Ona baktım. Şu görüntüyü şu gördüm de böyle başlamak istedim. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir görüntü olmuş. Tam bir doğal şelale oluşmuş. Yani çağlayan, şelale deyince kızıyorlar arkadaşlar. Tam bir çağlayan oluşmuş. Çok güzel. İnşallah güzel bir av olur. Bakalım. Ortamın nemi çok güzel. Yeni yabani mantarlar da yenilenmiş, yeniden çıkmış. Buluruz diye umut ediyorum ama bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Evet arkadaşlar. İlk çıntarımızı bulduk. Ama açıkçası ben de merak ediyorum. Yeni mi çıkmış, taze mi yoksa önceden mi kalmış? Bakalım. Taze gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Evet, taze arkadaşlar. Yenilemiş bu bunu. Evet, taze. Oo, mis gibi. Güzel. Demek ki biraz bulacağız bugün Allah'ın izniyle. Devam edelim bakalım. Mantar arkadaşlar, çıntar toplamaya devam ediyoruz. Daha bir tane bulabildik. Bakalım, aramaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel taze bir tane bulduk. İnanın. Hadi şu anda çok seyrek bulunuyor ama olan da taze. Bu da demek oluyor ki yenilemiş. Şuna bakar mısınız rengine? Ne kadar kırmızı. Çok çok güzel ya. Bakın. Misler gibi. Oh. Taze çıntar kokusu. İnanın değişilmez. Çok da güzel oluyor. İnsan şunu şu şekilde bulduğu zaman acayip keyif alıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok keyif alıyorum. Şuna bak. Doğanın Allah'ın bize verdiği bir nimet ve o kadar güzel ki şu görünüş.
Acayip keyif alıyorum şu görüntüyü gördüğüm zaman. Bakın burada bir tane daha bir şey gördüm. Bakalım. Evet. Bu da çıntarmış. Gayet güzel. Yeni çıkıyor arkadaşlar. Bunlar yenilemiş. Yeni çıkıyor. Muhtemelen haftaya daha çok olur. Yağış arada birkaç kez daha yağarsa hem büyür hem çoğalır ama hani hafta içi olur büyük ihtimal, ben gelebilir miyim gelemez miyim ama çarşamba, perşembe buralar çıntar yönünden hiç sıkıntı olmayacak. Görünen öyle. Bayağı güzel şekilde çıntar olacak. Bakın arkadaşlar, mis gibi bir havada kuş sesleri ve doğa yürüyüşü. Çok süper bir duygu ya. Bunun keyfi burada zaten. Yoksa mantar bulmuşum bulmamışım çok önemli değil bence. Şu şekilde şu huzur beni her fırsat bulduğumda dağa çıkartıyor arkadaşlar. Dağa kaçıp geliyorum. Ormanlara, yeşilliklere kendimi vuruyorum. İnanılmaz güzel. Evet. 2-3 tane anca bulduk. Ondan dolayı yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni yerlerimizde bulabileceğiz mi, ona bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi ortamımız çok güzel. Sürekli böyle dağlarda, tepelerde gezeceğiz. Evet. İlerliyoruz. Daha önceden bulup da şimdi bulmayı umut ettiğim yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer bulacağız. Bakalım burada. Evet. Planım şu yamacın öbür tarafında bir düzlük var. Nemi koruyan, kuzeye bakan bir yön. Oraya bakmayı planlıyorum. Şu anda 5-6 tane bulduk. Eğer bir 5-6 tane daha bulursak akşam yiyecek kadar çıkar Allah'ın izniyle. Bunu da afiyetle yeriz. Gerisi artık eş dost da bu sefer yemeği versin diyeceğiz arkadaşlar. Ortam güzel ama dediğim gibi hava sıcaklığı çok iyi. Böyle 14-15 derece falan görüyorsunuz. Yürüdükçe insan zaten ısınıyor, terliyor. Ve bize güzel bir antrenman oluyor. Şu anda da zaten yokuş yukarı çıktığım için nefesim kesildi biraz.
Evet arkadaşlar, bir tane bulduk. Gayet güzel görünüyor. Bakar mısınız şuna? Ve maşallah hem büyümüş hem de tazecik. İnanılmaz güzel. Wow. Süpermiş ya. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu da çok güzel. Bu tarafa şu dereden geçmiştim ama bunlar da yeni de taze çıkmış arkadaşlar. Öyle eski değil görünüşe göre. Bir dakika. Şuralarda var mı ona da bir bakalım. Taze ve yeni çıkmış arkadaşlar bunlar. Şu araya bakmadım çünkü ben telin hep öbür tarafından geçtiğim için şu bölgede de olma ihtimali var. Görünürde yok. Başka yok. Dur. Ay. Sen buralara nereden geldin? Yaradana kurban. Tekrardan yer değiştireceğiz arkadaşlar. Mantar bu bölgede en azından çıkmaya başlamış. Ama yeni. Hani birkaç gün içerisinde muhtemelen bu çoğalır. Eğer bir daha yağmur yağarsa daha fazla çoğalır. Ama hani gelip gidip taze temiz hava almaya değer. Yani hiç olmazsa 5-10 tane bulma şansınız var. Gelmek isterseniz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer videoyu öbür tarafta bulursam çekerim, bulmazsam bugünlük bu kadar yeter derim. Dediğim gibi arkadaşlar destek olun, beğenin.
İyi veya kötü bir yorum yazarsanız bizim için çok önemli. En azından daha keyifli olur. Bir de buraya kadar seyreden varsa mümkünse bu videonun altına çoğu farklı yerde farklı isimleri var. Biz çıntar diyoruz. Kanlıca mantarı diyorlar Karadeniz tarafında. Balıkesir tarafında meliki diyorlar. Çam melikisi diyorlar. Bir sürü daha farklı ismi var. Ne deniliyorsa siz de onu yazarsanız hem benim için de bayağı bir kültür olmuş olur. Bir şeyler öğrenmiş olurum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz.